Birazdan.
Şarjımız bitiyor.
Pofuduk style'a. Oğlum. Arkadaşlar. Dur. Aha buldum. Bu mu lan?
O değil lan.
Lan bokmuş la. <laughs> Doğada yaşıyoruz. Niye bakıyorsun da sen bana öyle? <laughs> Pofuduk, burada sana bir işimiz düşüyor.
Hava olmayınca gene yanmıyor.
Bok yapar.
Hayır. Şey, kıvılcım çıkınca anladın mı?
Yok.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Doğada yaşıyoruz. Niye bakıyorsun da sen bana öyle? <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, şu anda görmüş olduğunuz yer, etrafı çek.
Beyni yetmedi bu kadar güzel.
Şöyle bak, dağlar var, yüce dağlar var orada. Buralara bugün biz hakim olacağız. Bir gün boyunca burada e, artık kameramızın şarjı nereye kadar giderse. Gördüğünüz gibi arkada zaten çok güzel dağdan inen bir su var. Evet, hadi bakalım başlayalım. Gel kameraman, arkamızdan yanaşalım.
Fakir değil.
Abi buradan geçelim. Evet, havuzları falan çek.
Ne ya ne?
Kameraman sen olmak istiyor musun?
İstiyor bu.
Daha. Evet, kameraman değişikliğine gidiyoruz.
Şu anda jungle'dayız.
Hani kulaklığı.
Jungle'da bir gün geçireceğiz.
Çık. Arkadaşlar yukarı doğru çıkacağız. Kendimize barınak yapmayı düşünüyoruz. Evet.
Su normalde buradan çıkıyor.
Pofuduk, Pofuduk'un elinde. <laughs> İsmi Pofuduk. Evcil hayvanı. Pofuduk beni bırak abi.
Her akşam mamaları yerken insan. Niye ihanet ediyorsun?
Çok kızıyor. Şimdi bakalım abi. Mantar yok mu lan? Mantar yiyelim.
Yukarıda olur salak.
Mantar bulamazsak açız beyler.
Ateşli çakmak.
Arkadaşlar şu anda yanımızda hiçbir şekilde hiçbir yiyecek yok. Niye gülüyorsun kameraman?
Çekirdek var sadece. Az bir şey var.
Yani ben de bitti bitti. Evet çıkalım abi.
Bende de bir yarım avuç var.
Ha avuçluyor bitti zaten.
Pofuduk çık yukarı.
Kes lan.
Arkadaşlar uzun zamandır zaten vlog istiyordunuz. Bugün sizler için bu alametli büyük kocaman dağa çıkacağız. Umarım beğenirsiniz. Vlog yok artık.
Ee, merak edenler için burası Alacabel
Aklıma bir şey gelmiyor.
Zekası yetmiyor.
mevki
Alacabel nerede?
Alacabel Antalya Seydişehir yolu üzerinde bin sekiz yüz yirmi beş rakımlı bir yüksel yani yüksek, yüksek bir yer olarak biliniyor.
Patikadan gidelim.
Bıçağımızı açalım. Kolombiya'dır.
Güvenlik önemli.
Aynen.
Spoiler ver.
Şimdi arkadaşlar burada e, barınak gibi bir şey yapacağız ama kalıcı değil.
İşte o fazla spoiler verme de sürpriz olsun.
Koydu derken
Kopya. <coughs>
tamam o zaman.
O akan su buradan gidiyor.
Burası iyi ya.
Aynen hiçbir şey yok. Aynen burası çok güzel.
Yerin altından gidiyor.
Burası mükemmel. Şuraya da Tarık'ın götü çıkarsa güzel.
Arkadaşlar şimdi şimdi şura, şura, şurayı doğru çek.
Kes lan cünüp.
Arkadaşlar bakın. Şurayı tam şurayı bir etrafını çevireceğiz. Artık üstünü çalı malı ne gerekiyorsa çevireceğiz. Ondan sonra videoya devam. Evet arkadaşlar şu anda üşüdük, hava soğuk zaten. Görüyorsunuz kısa kolluyla duruyorum, hava soğuk. Şimdi e, ateş için şey yapacaklar. Yer hazırlayacaklar. Şuraya bir ateş yakacağız. Pofuduk hadi bir ya. Biraz hızlı. <laughs>
Omuzuna sokayım.
Gençler ben de yardım edeyim hadi.
Bu arada beni göster İsmail abi.
Allah aşkına bozacaksın yine, git bir.
Yok yardım edeyim. Ne?
Beni bir çeksen.
Çekeyim seni.
Benim Instagram hesabımı şurada görebilirsiniz.
Aynen.
Takip ederseniz çok seviniyorum.
Kesin koymayacak. <laughs>
Neydi lan senin Instagram hesabın? <laughs> Arkadaşlar aynen oraya zaten koyarım. Şimdi gelmiştir zaten. Oradan takip edebilirsiniz. Şimdi gençler hadi hızlanalım. Tam şu orta merkeze yakalım.
O altına bir taş koyalım.
Oğlum şuraya kuruyorum, ne yaparsınız?
Şöyle.
Ho.
Altına taş koyalım.
Oraya yanar. İso şuraya vur.
Niye lan?
Şuraya kuruyorum ne oğlum? Oraya yanar lan, manyak mısın?
Adam güzel bir yer hazırlamış ya.
Çok akıllı bir amca. Ah.
Evet Pofuduk. Merhaba de Pofuduk. <laughs>
Buraları kesmeyeceksin değil mi?
Hayır tabii ki de.
Bak ben boşu boşuna küfür etmem ha. Salak ya. Bak bana pofuduk deme çocuk.
Çocuk.
İsmail abi gelmeyin.
Çocuk? What is this çocuk?
What? <laughs> Fuck you off the shit. Olmadı, söyleyemedim ya.
Bundan sonra bana artistlerin efendim.
Oğlum manyak lan bu çocuk. Abi yalnız var ya. Manzara süper.
Arkadaşlar,
Dehşet bir şey.
silah yok yanımızda.
Neyse arkadaşlar.
Domuz çıktı mı boku yedik.
Biz buraları bir halledelim. Ondan sonra devam ederiz.
Kopuduğun için.
Arkadaşlar şu anda hallettik ama inşallah yanar.
Evin daha yarısını yaptık.
Lan daha evi yapmadık.
Lan daha Alperen iki saattir uğraşıyor ya.
Hani oğlum? Val vallahi yapmış.
Duvar ya.
Çocuk duvar yapıyor. Birazdan beton da atarız abi. Biter.
İstersen krayları getirelim.
Ben çamurla suyu karıştırıp oraya bir şeyler yaparım abi.
Alperen'in içine sıçtıralım da rahat rahat otur.
Anan s**eyim.
<laughs> Ne oldu, olmadı mı?
Elini yaktım ha.
Olacak inşallah, sabredin. Beklemede kalın.
Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenirsiniz. Vallahi bunu da beğenmezseniz, eğer iki yüz izlenme gelmezse bir daha vlog çekmeyeceğim.
Evet. elli like gelsin, gelmezse pofudu.
Sazan atladı.
<laughs>
<laughs>
Bak elli like gelirse Pofuduk'u artık serbest bırakacağım. Doğal hayatına yaşamaya başlayacağım. <laughs> Özür dilerim Pofuduk, tamam bırakmayacağım seni. Evet, bırakmamamı istiyor.
Lan akşamdan beri mamaları veriyorum veriyorum doymuyorsun hala.
<laughs>
Ne yapayım?
Lan şuradan çalım alıp
He he yalan yalan.
Aç köpek.
Pofuduk sen ne düşünüyorsun? İzlenme gelir mi bu videoya?
Ne bileyim uğraşıyoruz o kadar da. Pek.
Ama senin sayende gelecek.
İnsanlar nankör ya.
Niye?
O kadar uğraşıyoruz bir bok şey yaptıkları yok. La basacağınız beğen butonu ya.
Yok lan. Arkadaşlarımız yapar bunu. Size güveniyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaş. Hamza ne yapıyor?
Ateş yakmaya çalışıyor.
Evet.
<laughs> Hamza abi.
Ben bin altı yüz yaşındayım. Dedemin babasının torununun dedesinin dedesinin dedesi olarak görünüyorum. Allah benim belamı versin.
Amin.
Yani
Cümle bizim.
<laughs>
içmediğim alkolün kafasını yaşıyorum. Ee, ehliyeti kaptırdım.
Salak.
Daha önce de üç kere kaptırmışım, haberim yok.
Çocuk okulu birinci sınıfta bırakırsa öyle olur.
Yalnız Amerikan dublaja mı çıkmaya çalışıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Hayır.
Ee, niye böyle konuşuyorsun?
La Oğuzhan Uğur'a çıkmaya çalışıyor ya.
Röportaj adam.
<laughs>
Bilmiyor musun röportaj adam?
Oğuzhan Uğur'a çıkmaya çalışıyor.
Biz röportaj mı yapıyoruz? Ateş yakmaya çalışıyoruz.
Ya
Röportaj adam ne?
yanmıyor zaten, düşeceğiz.
iki saat.
Oğlum hadi lan.
Oğlum her şey yaş lan. Şerefsiz orman.
Lan mal o kadar kuru odun getirip geldim iki saat.
Pofuduk burada sana bir işimiz düşüyor.
Ha orman dedim yanmıyor.
Bok yapar.
Hayır. Şey kıvılcım çıkınca anladın mı?
<laughs> Yok.
<laughs> Yandı ya, yandı.
Güldürmeyin beyler. Konsantrasyon.
Yalnız arkadaşlar su acayip derecede berrak. Şöyle yanına yaklaştırayım. Oğlum bayağı iyi lan bura. Yalnız var ya, buraya beni koyacaklar abi. Ben burada yaşarım. Vallahi çok güzel. Bizim elemanlar da ateşi yakmaya çalışıyor. Hemen onların yanına bir gidelim. Yaktınız mı? <laughs> Yakmışlar. İyi.
Balıksız yer. Aşağıda derin bir yer var.
Yok yok, balık yok. Kurbağa olur bak. Pofuduk zaten alışkındır.
Benden seni say.
<laughs>
Evet, evimizin istinat duvarını kurmuşsunuz yaptı.
Saat şu anda on iki yirmi geçiyor arkadaşlar.
Yo.
Bakalım kaçta bitecek.
<laughs> Yandı mı lan?
Oo düşme lan yavaş ol.
Evet.
Harbi yanmış. Bana da ver.
Ben ne dedim? Benden otlanamazsınız değil mi?
Bitti. Allah Allah, adam çekirdek vermiyor ya.
Video çekiyor mu?
Kayıt mı yapıyor şimdi?
Gerizekalı.
<laughs>
<laughs>
Tarık acıkmış. Şuna bir ceylan getirelim de bir yesin.
Seni yeden sonra bak kaç.
Domuz lazım. Alperen tam uyar. Evet bu da dişle kaldı. <laughs> Dişinde maydanoz kalmış.
<laughs>
Şerefsiz biz yemek yemeden geleceğiz diyoruz. Bu yemek yemiş.
Lan şerefsiz ya bu çocuk, yemin ediyorum şerefsiz.
Ver kamerayı, hep oynattın.
Evde kahvaltıyı yaparken biz seni beklemedik mi lan o kadar?
Burnun büyük gözüküyor.
Aha beni yiyecek. Pofuduk.
Vallahi vallahi vururum ha.
Sikerim evini ya. İsmail abi kap pofuduk oyunda.
<laughs> Pofuduk oyna. Evet arkadaşlar, Pofuduk'un YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. <laughs> Pofuduk oyunda.
<laughs>
Açıklama kısmında linkini vereceğim.
Arkadaşlar iki saattir sabah güneşi Alperen'e vuruyor.
Mutlaka abone olun.
Sidikli herhalde bu çocuk.
<laughs>
Sabah yatağında görmüyoruz ama.
Beyler bir şey diyeceğim, biz burada eğleniyoruz. Gece nerede kalacağız?
Ee,
Mal Alperen bıraktı gitti mal. Sıvamadı.
geceye düşüneceğiz artık.
Bak Tarık'ı şuna sokarım size.
Kamerayı kuracağım abi bir yere. Kurda.
Evet arkadaşlar. Ee, kameramız zaten şarjı az. Akşam olunca videomuza devam edeceğiz.
Bana çevir.
Evet arkadaşlar, şu anda açık bir mezraya geldik. Yayla evleri falan var. Tabii kimse yok. Bu kışın, bu ayazda kimler olsun? Bir deli biz varız. Evet, şimdi şöyle mantar arayacağız. İnşallah buluruz. Abi şöyle bir gidelim. Aha buldum. Bu mu lan?
O değil lan.
Lan bokmuş la. <laughs>
<laughs> Şunu diyor.
Oğlum keçi pokuymuş.
Yemin ederim gözün kör herhalde.
Mantar bulursak ne olur böyle avlayacak, avlayacak malzeme değil. Ya aç kalırız ya mantar.
Vallahi hiçbir şey yok.
Sağa doğru gidelim biraz. Şurada çalılıklar var, orada olabilir.
Çalılıklarda olacağını zannediyorum.
Lan çalılıkların altında belki mantar olur oğlum, bakalım işte. Bu arada <laughs> dereye gittik. Derede hiçbir şey yok. <laughs> Sadece kurbağa.
Sağ kurbağayla yemeyiz.
Evet arkadaşlar.
Aha.
Mantarlarımızı bulduk.
Aha.
Mantar bulabilmek dileğiyle.
Üç tane. Evet arkadaşlar, şu anda mantarları çıkarttık. Üç tane.
Pilimiz az. O kamera o kapandı.
Maalesef ki. Neyse arkadaşlar, şu anda burada kapatalım. Ee, mantarları pişirirken he.
Bir dakika ya, bir şey diyeceğim. Bak herkes cüssesine göre şunu pofuduk yer, şunu ben yerim, şunu da sen yersin.
<laughs> Alperen.
Arkadaşlar ee, bunları pişirirken yine videoya çekeriz.
Alperen'i boşuna vermez.
Şu anda kameramızın şarjı az. Burada kapatalım. Arkadaşlar şu anda ateşin başına geldik. Kocaman bir taşımızı siper ettik ve rüzgara karşı süper bir ateş yaktık. Şimdi o mantarları taşın üstüne pişireceğiz. Hamza da cigarasına bakın. <laughs> Oraya bir sansür koyarız.
Tamam, tamam, tamam.
Evet arkadaşlar, şu anda koyduğumuz mantarlar pişti. Gel yakınlaş kameraman, gel. Bakın. Sululuğu görüyor musunuz? Birazdan onları yiyeceğiz arkadaşlar. Ama birazdan.
Şarjımız bitiyor.
Pofuduk style'a. Evet arkadaşlar, şu anda mantarlarımız pişti. Abi bir tane alacağım.
Bir tane al abicim.
Hadi şunu, şunu alayım hadi.
Elin yanmazsa al.
Aldım.
Tamam.
Yalnız abi bunun suyu mu çıkmamış? Yalnız arkadaşlar mantarları attık, yemiyoruz.
Yeter.
Zehirleniriz şimdi.
Aç kalmaktan daha iyi.
Vallahi kafayı kemirecek.
Lan bir hep.
Aç kalırım daha iyi ya. Evet. Arkadaşlar bunu yedim, kötü tadı. Bir de buna bakacağım lan.
O da benim hakkım. Hayvan gibi yiyor.
Yok lan, benim kötü çıktı.
Ya sen şuna hayvan gibi yiyorum demiyorsun da.
Mantar da sevmiyorum ama. Açlıkta yapacak bir şey yok abicim.
Abi tadı bir tuhaf lan.
Bu arada arkadaşlar arkada ee, evler var.
Ya bunu dedik ya işte. Yani.
Ama yörükler göçmüş. Ama arada bir sürü sesi geliyor.
Abi yemiyorum.
Koyun sesi. Çan sesi yani.
Aslan bir tane yemeyin. Evet arkadaşlar, şu anda güneş vuruyor ama yine de e, size konuşmaya çalışacağım. Ha, ha öyle. Biraz daha yüksel. <laughs> Tamam. Tamam, süpersin. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz arkaya doğru, aşağıya doğru ineceğiz. Aşağıda dere var. Biraz da oraları gezelim. Zaten yerimiz burada. Akşam filan video çekeceğiz. Ee, umarım ikinci bir kameramız var. Ee, onun da şarjı bitmezse eğer akşam da burada geçeceğiz. Hadi bakalım aşağıya doğru inelim abi. Yalnız var ya, şu karşı taraflara, şu tepelere falan çıksak var ya, süper olur abi. Oraları bir çekelim. Abi süper ya.
Orada bir yol var herhalde. Çizgiyi görüyor musun?
Aynen yol gidiyor.
Pofuduk Hamza. <laughs>
Pofuduk bura gel.
Pofuduk sensin lan.
Gel lan.
Pofuduk yürü. Allah, Pofuduk kameranın açısına girdi. Çok sayın Pofudukçum, biraz yavaş yürü, sen yetişemiyorum. Sen alışkınsın dağlara.
Kameranın biraz geveze ama olsun ya. Kamera kendisinin yani. O yüzden.
Yeme ama.
Aynen. Bize de emanet. Ben ona gidiyorum, aksiyon yapıyorum. GoPro'mu falan veriyor.
Yalnız biz oraya iniyoruz da aşağıda dere var mı?
Var var. Sesini duymuyor musun oğlum? Ben de hiç gelmedim yani, bilmiyorum. Video yerini sen seçiyorsun İsmail Ünal. Sen bileceksin böyle şey.
Arkadaşlar bu
<laughs> Gerizekalı bir şey.
düzgün çeksene mal.
Evet arkadaşlar. Şu anda dünyanın en yüksek yerindeyiz.
Ay aman inşallah lanet olsun.
Sakat.
Arkadaşlar umarım bu kadar çaba, bu kadar emek boşa gitmez ve videolarımızı izlersiniz. Ve Pofuduk'u da lütfen buradan Instagram'dan Pofuduk.
Pof. Pofuduk.
Bu iş arkadaşlar orada
Efkarlı efkarlı yürüyor.
Oğlum o kadar.
İsmail abi sende video birleştirme programı var mı?
Ben de on tane program var aslanım. Sen hangisini istersin?
<laughs> Havalara bak havalara.
İsmail Ünal konuşuyor. İsmail Bey bir fotoğraf alalım.
Hemen.
<laughs>
Tamam tamam aldım.
Ya.
Çabalamam. Bir daha mı?
Tarık arkada neler hareket yaptı.
Arkada da bir pofuduk çıkıyor. Ben ne diyorum bu ki?
La, her yerde sen varsın.
<laughs>
Öyle yap.
Beyler size çok kötü bir haberim var. Şarj bitiyor. Bir dişimiz kaldı. Gördüğün gibi usta.
Anla.
Tüh.
Şarj edemem mi oğlum?
Bataryayla ediliyor bu. Priz olması lazım.
Kapat da aşağıda yapalım o zaman.
Bu ıssız yerde nerede bulacağız prizi ya sab.
Evet arkadaşlar.
Tarık.
O dediğimiz yere geldik. Abi burası tam bir havuz. Arkamızda da minik küçük şelaleler var. Tamamıyla doğal, natürel. Evet. Ee, isterse Tarık atlayabilirsin. Çip çip yap. Ha?
Bugün kirlendin bak, çok gezdin.
Yapar mısın? Bir atla oğlum la.
Ya.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Ortam süper.
Hadi bir daha.
Hadi.
Hadi bir gayret daha gençler. Haydin bayım.
Vur oğlum yani.
Biraz zor durur gibi ama. Linç etti.
Ana.
Dik kaldı la dik. Yetenek abiniz. Merhaba merhaba. İsmail Bey kanalın sayın sahibi, ne habersiniz?
Evet arkadaşlar, akşam oldu ve bütün ışıklarımızı yaktık. Ateşimizi de yaktık. Kameramanımız göster ateşimizi. O şehvetli ateşimizi göster. Oğlum bayağı iyi yanıyor lan.
Aynen.
Bu arada gece ayaz olursa yayla evlerindeki birine kırıp geçir gireceğiz, yapacak.
Odunlarımızı da göster, ne kadar çok odunumuz var.
<laughs> Çocuk.
Bizim odunumuz, senin değil.
Oğlum pofuduk ne diyor?
Pofuduk ne diyorsun?
Gece hava soğuk olursa yayla evlerinden birine gireceğiz kırıp kapı.
Oğlum ışıkları açın.
Mal niye boşu boşuna pil harcıyorsun? Geceye kadar buradayız. Tuvalet ihtiyacımız gelirse ne yapacağız?
Manyak mısın oğlum? İşte telefon var, benimki var.
Daha çok abicim ışık. Sıkıntı yok.
Abi ben üşürsem giderim yalnız. Bir yayla evine girerim. Tarık'ın dediği doğru.
Doğru abi.
Ben girmem.
Şaka maka.
Oğlum psikopat lan bunlar.
Biz arkadaşlar bu
Abi,
Abi
macera için çıktık
abi,
ölmekten daha iyidir.
yola.
abi zorunda kalırsak ne yapacağız?
Bir şey olmaz.
Ben girmem abicim.
Ya yor.
Biz yani şu manzara için yani kamerada fazla belli.
Ulan sabah beşte götüm döner burada, biliyorsun değil mi?
Sus lan bir.
Sen şu karşıda dağlar çekebiliyor musun abi?
Çekebiliyorum, fazla görünmüyor ama buradan mükemmel görünüyor.
Bu arada hava acayip soğuk.
Abi süper gerçekten.
Saatim yok yanımda. Saatim olsaydı ölçerdim.
Sen şunu tut da ben ateşi azıcık harlayayım.
Videoda.
Oo, şunu attık mı <laughs> tamamdır. Gece boyu gider. Şöyle yavaştan yavaştan yavaştan.
Pofuduk.
Arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, say bakayım Alper'im.
Bu da ben, Alperen.
<laughs> Salak.
Kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Senin kanalın mı vardı?
Evet.
Benim altı milyonluk Instagram'ım var bir kere, tamam mı?
Benim de bir kanalım var. Onu da İsmail abiye göndereceğim. Şu anda adını söyleyeyim.
Tamam, linkini gönder, ben atarım.
Aynen atarım. Instagram hesabımı zaten videonun başlarında göstermiştim.
Al kameraman.
Kameramana ver şeyi.
Alperensel nokta unal sıfır.
Evet, odunu bayağı bir harladım arkadaşlar.
Hepsi.
Dındırıdın.
Oğlum harbi lan hava soğuk olursa.
İyi mi?
Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz.
Ama üşümeyiz ya. Yatacak yerimiz şimdi iyi biliyor musunuz mu? Burada görünüyor mu?
Aynen şöyle düz.
Işık tutsana, aynen düzlükte otların içine yatacağız.
Ya otlar zaten <laughs> sıcak tutar.
Oğlum manyaklar uçacak.
Ateşimiz de var cillop gibi.
Tarık böyle mal mal espriler yapma.
Şimdi ben şu arkaya da taş dizdim, yansıtma tekniğiyle bacaklarımıza alev alev yanıyor. Bacaklarım yandı şu an.
Oh süper.
Benim ayakkabımın içi gö...
Evet patron, kapatalım mı şimdilik?
Kapatalım. Çekirdeğimiz var. Bundan kurtulamıyoruz ki abi. Evet kapatalım arkadaşlar.
Ben adreseden gidip bir torba çekirdek aldım.
<laughs>
Bu arada biz buraya neyle geldik?
Birazdan şöyle iki saat sonra yine şey yaparız. Neyle mi? Bizi bıraktılar ya arabalarla buraya.
Gerizekalı. Salak herif.
Mal.
Evet arkadaşlar, şu anda uykumuz geldi. Uyuyacağız. Sabah görüşmek üzere. Ateşimiz de zaten yanıyor. İnşallah sabaha donmayız. Evet arkadaşlar, sabah oldu. Şu anda dereye doğru iniyoruz. Zaten dün inmiştik. Ee, şu anda dünkü yediğimiz o minicik mantar parçacığıyla hayattayız. Attık zaten diğerlerinin tadı bir tuhaftı. Şimdi aşağıya ineceğiz. Balık bulabileceğiz mi bakalım. Hadi aşağıya inelim.
Bir de tehlikeli bir durum çünkü sürüler ve e, bir sürünün başında en az üç tane köpek oluyor.
Aynen. Dün şuralardan filan sürüler geçti. üç dört tane de köpeği vardı. Umarım önümüze çıkmaz.
Çobanlar zaten köpeğe bir şey yaparsak çok kızarlar yani.
Arkadaşlar Pofuduk e, bizim kamp alanımızda kaldı. Orada kalacakmış, çok yorgun. Çünkü yokuş aşağı olunca bir de bunun yokuş yukarı çıkması var. O hiç çıkamaz. Çünkü <laughs> bayağı bir kilolu. O yüzden de Pofuduk diyoruz zaten. Oğlum! Arkadaşlar.
Abi, abi çok kötü.
Dur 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 dur.
Abi dur.
Evet arkadaşlar, Alper'in az önce küçük bir kaza yaşa yaşadı. Oğlum dikenler falan batmış çocuğun şeyine. Oğlum taş yerinden çıktı, o yüzden düştü. Yoksa bu hakiki dağcıdır ha. Sakın yanlış anlamayın. Değil mi Alperen?
Evet, yıkıldım, yıkılmadım.
<laughs>
Daha doğrusu ayaktayız. Şimdi dereye iniyoruz.
Evet, devam.
Daha dikkatli olmam gerekiyor.
Hadi devam bay.
Dikkatli ol. Düşme bu sefer.
İkinci bir kazayı kaldıramaz vücudum. Zaten açlık bir yandan. Ben mantar da yemedim. Yanımda bir tane küçük çikolata getirmiştim. Onu yedim. Bir pakette bir suyu
Hileye bak abi. Biz bir gündür açız, adamındaki hileye bak.
Adam çikolata yemiş bizden haber.
Vay şerefsiz vay. Ben sadece sigara suyla besleniyorum lan.
Abi buramdaydı. Hepinize bölüştüremezdim yani. Mantar da sevmediğim için.
Allah
Allah.
Ben seviyor mu sanki mantarı?
Yoncalara bak ya. Dört yapraklı, üç yapraklı full yonca yani.
Evet, bura ufak derenin başlangıcı sanırsam.
Yani buradaki işte eriyen kırağı suları, işte yukarıdan gelen çeşmenin suyu birleşip buradan suya kanal akıyor.
Aynen.
Aşağıda bir kanal var. Su dökülen kanal gidebilir.
Buradan inmeseydik ya, neyse. İnin bakalım.
Olsun olsun. Tamam.
İnşallah balık buluruz lan.
Biraz da
Oğlum yavaş yavaş.
Tamam tamam.
Sakin ol.
Ayağım kayabilir ya.
Düşme de.
İnşallah yanarım.
Elimde kamera ekipmanlarıyla da ama zor oluyor ya.
Evet. Al. Ve yani böyle siz on beş yirmi dakikada izlediniz. Ve biz böyle e, gün boyunca,
biz bir gündür buradaydık.
hatta gece ben çok üşüdüm. Don, donacağımı düşündüm böyle. Ayağa kalkıp yürüyüş yaptım.
Bizim pofuduk da hasta olmuş biraz sanırsam.
Pofuduk horladı zaten.
U- uyutmadın ki bizi.
Tabii.
Vallahi uyuyamadık ya. Uykusuzluktan ölüyorum.
Odunumuz da oldu. Allah'a şükür odunu sabahtan temin ettiğimiz için gece boyu ateşimiz oldu. Parladık. Isına ısına.
Arkadaşlar.
Beyler bir dakika ya. Bir durun da ses dinleyin bir.
Ne oldu?
Sürümürü gelirse bizim haberimiz olmaz da neyse hadi.
Yok ya, bir şey olmaz.
O köpekler paramparça etti mi seni görürsün, bir şey oluyor mu olmuyor mu? Canavar lan onlar.
Ya abi saf kangal da. Ya bir şey yapacağını zannetme. Tehlikeli görürse tehlike.
Sürünün içinde kalırsak saldırır.
Şu anda sürü gözükmüyor.
Oğlum durun lan, burası çok dik.
Yok lan, şuradan ineceğiz.
Tamam tamam gelin inelim.
Efe ineriz deyip de düşme hadi.
Tamam tamam.
Beyler videoyu ben kapatayım. Buradan bir inelim sapasağlam.
Tamam. Evet arkadaşlar. Dünkü yuvarladığımız kütük tam buraya düşmüş.
Aslı kalmış.
Aynen. Bunu aşağıya ittireceğiz. Hadi bakalım. Yapabileceğiz.
Şöyle mesela dur ben.
Geldim.
Ben tutamıyorum.
Tamam. Yuvarla. Oğlum kaya gidecek.
Abi kaya da gitti.
Dur.
Ya gitsin gitsin.
Yuvarla.
Evet gidip orada dur. Abi gel burada kayaya geçirelim.
Süper. Girme. Hadi gidelim.
İsmail.
Olmaz.
Kapatıyorum.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda dereye geldik. Gördüğünüz gibi dere buz tutmuş.
Durgun su olduğu için
Tabi durgun olunca, hava da soğuk olunca haliyle donuyor. Şimdi e, dediğim gibi balığa bakacağız. Şurada derin bir yer var hemen yakınımızda. Oraya bakalım.
Kasım ayının ortalarındayız yani.
Bakın şurası evet. Şelalenin olduğu yer. Zaten biz de gelmiştik.
Abi.
Orada balık falan yok.
Ama yine de bir bakacağız.
Dün akşam saatlerine doğru baktık.
Abi burada balık var.
Ne?
Bir bir balık.
Yalan söylüyorsun.
Yavru.
Oğlum karnımız doyacak lan, o balık benim, çekilin.
Dur oğlum dur.
Şu kadar abi.
Oğlum o kadar balık değil.
Alt tarafa kaçtı. Yemin ediyorum ki orada balık var. Taş attım şuraya az önce.
Çekilsene.
Hatta buzun üstünde durdu taş. Bakın bir daha atıyorum.
Hani? Ana!
Ve buz çok sert.
Bayağı sert lan.
Oğlum.
Altında hareket eden ya kurbağa yavrusuydu ya yavru bir balıktı.
Buz bayağı sert lan.
Neyse beyler, vakit kaybetmeyelim hadi. Saat bir buçukta alacaklar.
Oğlum küçük bir yavru için. Biz hemen şu şelalenin oraya gidelim.
Demek ki balık var.
Mutlaka.
Ya abi burada rutubet var. İnşallah bir mantar buluruz.
Oğlum mantar dün bul.
Mantarı bulduk yedik mi sanki ya?
Ya abi zehirli olmayan bir veya tatlı kirli mantara girin. Bir şey bulurduk diyemeyiz.
Arkadaşlar şu anda görünüşte balık yok gibi.
Az önce
Bura bir buçuk iki metre derin ama ya.
burasında da alabalık o gö- görenler var burada.
Yok abi ya.
Ya yeter, ben şuradan bir su içiyorum. İsmail abi ben şu tarafa mantara bakıyorum.
Ha.
Şöyle yiyecek gidecek. Bir suyum da gitti.
Yok değil mi balık? Su çok berrak ya.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Sizin için bir gün boyunca doğada yaşamaya çalıştık ve başardık. Ee, aç susuz bir şekilde doğanın içerisinde kendimizi hayatta tutmaya çalıştık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Eğer abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.